Esselamu Aleyküm. En çok sorulan sorulardan, özellikle de bayanlardan, evli kardeşlerimizden gelen sıkıntı ve problemlerin başında şu vardır. Hocam, benim eşim sürekli yeni bir evlilikten, ikinci karıdan bahsetmektedir. Bu konuda vaaz eder misiniz diye. Şimdi benim bu kardeşlere acizane tavsiyem şu olacak. Değerli kardeşlerim, eğer eşiniz yani kocanız size ikinci evlilik mesajları veriyorsa, ben tekrar evlenmek istiyorum, ikinci karıyı getireceğim, sen üzerine kuma getireceğim diye sözler sarf ediyorsa, aslında bu şu anlama gelir. Yani sana ihtiyacım var. Benimle gereğinden fazlasıyla ilgilen. Hayatımın bir köşesinde boşluktayım. Maddi veya manevi yalnızlık içindeyim. Tut elimden. Beni her tarafımdan, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, altımdan, üstümden beni sarmala, beni kuşat. Ben boşluğun içindeyim, bana yardım et. Elini uzat, elimi tut demektir. Yani sen bana yeterli gelmiyorsun demektir. Eğer kardeşlerimiz kocalarına, eşlerine karşı bu bağlamda sorumluluklarını hakkıyla yerine getirirlerse zaten eşlerden böyle bir talep gelmeyecektir. Çünkü bütün kadınların hepsi aynıdır. Birindeki problem hepsinde vardır. Birindeki mutluluk yine hepsinde vardır. Yani kadın başlı başına ne bir derttir ne bir mutluluk sebebidir. Onlardaki sıfatlarla alakalıdır. Eğer bir kadın mutlu etmek isterse tek başına mutlu eder. Fakat bir kadın dert olmak, eziyet olmak isterse tek başına bir kadın bir erkeğe dünyayı zindan edebilir. Dolayısıyla bu bağlamda bacılarımıza tavsiyemiz olduğu gibi erkek kardeşlerimize de tavsiyelerimiz olacak. Bayanlar bunu dile getiremez. Çünkü bayanların ne adeten ne de dinen böyle bir hakkı yoktur. Yani ikinci bir koca gibi. Ancak kardeşlerim, onların da ihtiyaçlarının olduğunu unutmayalım. Onlar böyle bir söz söyleyemezler. Ancak neticede hepimizde bir nefsin olduğunu, hepimizin ihtiyacının olduğunu ve evliliğin eşlik olduğunu unutmamak lazım. Dolayısıyla kesinlikle sizler de hanımlarınızı boş bırakmayın. Evin ihtiyaçlarını muhakkak giderin. Maddi manevi anlamda her tarafta ben sizin yanınızdayım. Ben üst çatıyım. Ben sizi her tarafınızdan kuşatmışım. Mesajınızı dilinizle değil, halinizle, hayatınızla verin ve zaman zaman eşinize sürprizleriniz olsun. Eve aniden değişik saatlerde giriş çıkışlarınız olsun. Yani sürekli sabit yaşamayın. Değişik programlarınız olsun. Bazı ani sürprizleriniz olsun evinize. Bu bağlamda motamot, monoton yaşamayın. Bu şekilde değerli vaktinizden bir bölümünü eşinize verirseniz, velev bazen ani sürprizlerle bile olsa onun karşısına çıkarsanız ve onların maddi manevi bütün ihtiyaçlarını karşılarsanız, Ne aklen ne kalben hiç kimseye ihtiyaç duymayacakları gibi kesinlikle size daha bağımlı olacaklar ve bu bağlamda da birbirimize fitne olma kapısını da kapatmış oluruz. Belki tam tersi gerçek manada bir eş oluruz. Rabbim hem aklen hem kalben hem ruhen hem ahlaken eşlerimizle arkadaş olmayı, eş olmayı bizlere nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.